Şimdi şu kısım aranan kısım, doğru mu? Evet. Arama kurtarmanın bir, iki ve üçüncü bölgeleri. Biz bugün dört, beş, altıyı arayacağız. Bir araması yapabiliriz. Personelle normal kara taraması yapabiliriz. Burası çok sık bir yer değil zaten. Hani vadi ama sağ... Hızır Dede'ye gitsin abi. Hızır Dede'den hem drone arama hem karadan tarama. Tamam.
Bırak yok ya, on on beş yaşında var.
Gidiyorsunuz hangi köye doğru? Ee, neydi o köyün adı?
Demet suyu var ha şurada.
Hmm, Yemet ha.
Demet'in işlerine uğraşıyor.
Yaş altmış dokuz yaşlarında.
Şey, aklım neyim ya?
Ee, bir A Z bir başlangıç.
Evet, on dört Haziran'dan bu yana kayıp olan e, Hüseyin Topal adlı vatandaşımızla arama çalışmanın yedinci günündeyiz. E, kalan altı günde yaklaşık e, yirmi kilometre karelik bir alan aradık. E, bugün de e, sivil toplum kuruluşları, emniyet, jandarma, AFAD, gönüllüler, sağlık birimleriyle birlikte toplamda otuz kilometre karelik bir alan tarayacağız. E, köpekli arama unsurları havadan ve e, karadan ekiplerle birlikte e, vatandaşımızı arama çalışmalarına devam ediyoruz. Hüseyin Topal vatandaşımız aslında bir Alzheimer hastası. Son zamanlarında bu teşhis konmuş. Bizim de e, kayıp vatandaşlarımızda baktığımızda e, kayıp kişilerde en çok aslında yetişkinlerde Alzheimer hastalığı ön plana çıkıyor. E, Alzheimer hastalarına özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Bu konuda takibin gerçekten çok sık olması gerekiyor. E, çünkü e, Alzheimer hastalıkları bildiğiniz üzere e, ne yaptıklarını tam olarak bilmiyorlar. E, geçtikleri yoldan bir daha geçebiliyorlar. Oldukları yerde dönüp durabiliyorlar. Bu da bizim e, arama kurtarma ekiplerinin aslında işini biraz zorlaştırıyor. En azından aileleri için bu önemli, bizim için önemli. E, devletin tüm organları, sivil toplum kuruluşları, gönüllüler bu tip olaylara gidiyor.